Her büyük başarı bir adımla başlar. YouTube'dan para kazanmak sadece şansa bağlı değildir. Azim ve sürekli çaba seni başarıya götürecek en önemli unsurlardır. Hangi içerik ürettiğini bilmek, doğru stratejilerle ilerlemek ve izleyicilerinle bağlantı kurmak seni öne çıkaracak. Başarılı YouTuber'ların çoğu ilk başlarda düşük izlenmelerle başladılar ama vazgeçmediler. Her videoda daha iyi oldular. İşin sırrı sürekli gelişmek ve kaliteli içerik üretmek. Para kazanmak için önce değer üretmen gerek. İnsanlara fayda sağlamak, onları eğlendirmek ya da eğitmek seni öne çıkarır. Doğru yolda ilerlersen pasif gelir yaratabileceğin bir platform. Hem eğlenirken hem de kazanç sağlayarak hayalindeki hayatı inşa edebilirsin. Evet, zorlayıcı olabilir. Ama unutma, gerçek başarı en zor yolda gelir. Sabırlı ol, disiplinli ol ve kendine güven. Başarı her zaman o ilk adımı atandan yana olur. Hayallerine giden yolda yalnızca ilk adımı atman gerekir. Sana söyleyeceğim tek şey, başarı bir süreçtir. Hedeflerine ulaşmak, her gün biraz daha yakınlaşmak demek. Hedeflerine odaklan, plan yap, videolarını paylaş ve en önemlisi asla pes etme. YouTube'da başarı seninle olacak.